Besicilerimizin zor günler geçirdiğini sözlerine ekleyen Milletvekili Bulut, Gıda, Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı'nın 5996 sayılı yasasının ilgili maddesine göre kesimhaneler ve parçalama tesislerine ilgili bakanlık tarafından resmi veteriner hekim veya yetkilendirilmiş veteriner hekim gönderilmesi gerektiğini belirtilmekte olduğunu ifade etti. Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı'nın hazırladığı fiyat tarifesinin 163. sırasında kesimhanelerde resmi kontrol ücreti günlük vardiyayı baz alarak aylık ücreti olması gerekirken günlük kesimlerini üst üste toplayarak bir aylık kapasite üzerinden resmi veteriner ücret hizmeti istendiğini, bu durumun besicilerimizi daha zor duruma soktuğu belirtildi. Üreticilerimize Gıda Tarım ve Hayvancılık İl Müdürlüğü tarafından 2012 yılına ait bir borç tahakkuk edilmemesine karşın 2012 yılına ait yüksek meblağlı fatura kesildiğinin de belirtildiğini ifade eden Bulut, üreticilerimiz için mali külfeti çok olan veteriner ücretlerinin alınmaması, alınacaksa da kesilen hayvan sayısına göre alınması konusunda bakanlığın bir değişikliğe gitmesi gerektiğini ifade etti. Konuyla ilgili olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanı Mehdi Eker tarafından yazılı olarak cevaplandırmak istemiyle soru önergesi verdiğini ifade eden Milletvekili Ahmet Duran Bulut'un bakana ilettiği sorular şu şekilde. Üreticilerimiz için mali külfeti çok olan veteriner ücretlerinin alınmaması, alınacaksa da kesilen hayvan sayısına göre alınması konusunda bir değişikliğe gitmeyi düşünüyor musunuz? Gıda Tarım ve Hayvancılık İl Müdürlüğü tarafından 2012 yılına ait bir borç tahakkuk edilmemesine karşın 2012 yılına ait yüksek meblağlı fatura kesildiği ifade edilmektedir. Tahakkuk edilmeden kesilen faturaların iptalini, ödeme yapan firmalara da ödemiş oldukları ücretin iade edilmesi konusunda çalışmalarınız bulunmakta mıdır?